Motorcu Dostu Aytemiz'in sunmuş olduğu Burak Hoca ile Sürüyorum program serimizin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Farkındaysanız bir panel van tipi minibüsün içerisindeyiz. Ne işimiz var bu minibüsün içerisinde sorusunun cevabı hocam sizde.
Ya nasıl araç harekette havası verdim gidiyor.
Evet, gidiyormuş gibi oluyor. Evet. Buyurun hocam, neden minibüsün içerisindeyiz?
Evet, bu enteresan kıyafetlerimizle niye minibüsün içerisindeyizin cevabı şu. Bana bir lütfen aynalarına bir bakar mısın?
Vallahi hocam kameramı da açayım.
Kamera baksın, sonra
Şimdi sol aynama bakıyorum.
kameralar yalan söylemez. Ne görüyorsun?
Hiçbir şey yok.
Sağ aynana bak.
Sağ aynama bakıyorum aynı olduğum açıdan. Vallahi hiçbir şey yok hocam.
Hiçbir şey görmüyorsun değil mi?
Hiçbir şey görmüyorum.
Ben sana desem şu anda göremediğin aynalar çerçevesinde etrafında dört tane motosiklet var desem ne dersin?
Dört mü?
Dört.
Hocam ben bir tane şurada bir ayna gibi bir şey gördüm. Çok dikkatli baktığımda.
Hmm.
Bir, bir motor vardır diyorum ama.
Evet, çünkü tabii aramaya başlıyorsun artık. Şimdi normal koşullarda düşün, tamamen de oraya odaklanmayacaksın.
Evet.
Yani bugünkü konumuz neymiş?
Kör nokta.
Kör nokta.
O zaman hocam şu motorlara inelim de görelim.
<laughs> Hadi bir bakalım, bak bir şaşıracaksın gerçekten.
Hadi. Şuraya bakayım, burada yok hakikaten. Evet, önümüzde bir tane var. Özgün de gösteriyor zaten. Ben kameramı kapatayım.
Al bak.
Başka? Oo, iki. Aa, bir tane de arkada var.
Şuradan baktın mı dördü birden gözüküyor.
Evet. Aa, arkanın da arkası var. <laughs> Özgün gel, göster. Arkada iki tane, yanda iki tane, önde beş tane motor var arabanın çevresinde.
Evet, total beş. Bu dört taneyi kesinlikle görmedin ama bunu görüyorduk.
Evet.
Bu araca özel. Bu bir yüksek bir kamyon. Yerden yüksek bir araç olsa şu dibindeki motosikleti de görmüyorsun.
Yani düz, hani tırlar oluyor ya.
Aynen öyle.
Düz böyle dümdüz.
E, sürücü şurada.
Sürücü evet ta tepede.
Yani şöyle bakması lazım. O yüzden burası da bir kör nokta. Ama esas en çok motosiklet sürücüleri için tehlike teşkil eden kör nokta bana sorarsan burası. Çünkü görmez, sağa dönmeye kalkar. Aa, sıkıştın gittin, çok çirkin olabilir.
Sinyal bile verse bir işe yaramaz.
Hiç yaramaz. Ka- nereye kaçacaksın?
Adamı kaçamazsın.
Kaldırım var.
Aynen, aynen.
Ne yapacaksın?
Burası da.
Keza hiç alakası yok gibi düşünürsün bir motosiklet sürücüsü olarak, baksana tabak gibi.
Evet, buradan beni görmesi lazım normalde.
Ama adam adam seni görmüyor. Heh. Şimdi her şeyi genellemeyelim. Adamın ne bileyim kör nokta aynası varsa, bir şey varsa görür ama biz e, her zaman en kötüye hazırlıklı olmuyor muyduk?
Aynen öyle.
O yüzden görünmez, görünmez olduğunu farz ediyorsan burada durmayacaksın.
Görünmeziz, görünmez. Evet.
Orada durmayacaksın. Orada durmayacaksın.
Hocam ben şimdi burada motor sürsem, aracın burasından takip etsem, şöyle kafamı eğerek şoförü görürüm mesela. Derim ki, ha beni gördü falan derim.
Ha, işte de, de, konuşmuştuk ya bir önceki bölümde. Göz teması kursan bile onun seni gördüğünü ya da bir şey sana göre hareket edeceğini varsayma.
Varsaymayacağım.
Sen lütfen konuşmaya devam et. Kelim üşüdü, şeyimi, şapkamı alacağım.
Ha, şapkanı tak.
Bir de hocam o zaman şöyle bir ekleme yapayım. Siz aynı zamanda dinleyin.
Dinliyorum.
Kör noktada sadece durmak gibi algılamasın izleyiciler. Yani burada hiçbirimiz hani tamam trafikte kırmızı ışıkta burada durduk, kör noktasında durduk. Tamam bu büyük bir risk, büyük bir tehlike ama önemli olan aslında sürerken, akış sırasında.
Aha tabii bu, bu sabit bir durum için geçer. Bu senaryo hareket halinde de sürüş esnasında. Şimdi sürüş esnasında zaten burada olmayı hayal bile edemiyorum. Arkadaş ne işin var bunun dibinde? Ama şu olabilir.
Evet, burada genelde sürülür arabalarla yan yana.
İşte evet. Buna ne diyoruz biliyor musun? Burası da bizim motosikletimizin tehlike zonu. Yani bu aracın beni görmediği bir noktadayım. Bunu geçiyor olabilirsin. O zaman tehlike zonlarında ne yapıyoruz? Mümkün olduğunca az vakit geçiyoruz. Burada aç gazı yapıştır. Hemen ya onu seni görebileceği bir noktaya ileri git ya geride kal. Bu ölü noktada vakit geçirmiyoruz. Çok tehlikeli.
Ya gazlayıp gidiyoruz ya da frenleyip daha gerisinde görüş alanı içerisine giriyoruz.
Çok önemli. Aynen. Aynı sollama gibi yani mesela bir aracı sollayacağın zaman, sollamaya çıktığın zaman kör noktayla alakası yok. Orada az vakit geçir. Orası da bir tehlike zonu. Aç gazını, iyice aç, hızlan. Hop geç ama geçtikten sonra tabii ki gene normal e, yasalar ne buyuruyorsa o sürate düşüp seyre devam et.
Şu arkadan o zaman devam edelim hocam. Burada da yani şurada bir e, sakınca yokmuş gibi görünüyor şu iki takip mesafesinde.
Evet, evet.
Sonuçta adamın koskocaman bir fren stop lambası var. Durduğu zaman ben frene koyarım. Olduğum gibi zaten motosikletim hafifim anında dururum mantığıyla hareket ediyoruz.
Evet.
Ama bir bölüm önceki otomobiller mi daha hızlı durur, motosikletler mi e, konusunda gördüğümüz gibi ani bir fren yaptığında öndeki durmak için mesafesi yok buranın.
Kesinlikle öyle. Hareket halinden girdiğin için oradan yürüyelim. O esnada da o freni kazıkladığı an öndeki aracımız, o esnada sen burada yüz kilometrede kaç litre yaktığına bakıp kafayı kaldırdığında affedersin küfür edecek vaktin bile olmaz. Bunu şuraya getireceğim lafı. Reaksiyon zamanı. Bu kadar yakın noktada o freni kazıkladı. Sen kafayı kaldırdığın zaman temas kaçınılmaz olur. O yüzden hareket halindeyken inanılmaz yakın bir mesafe ama bir şey daha, dururken baba durmuş ışıkta ya da bir yerde durmuş. Arkasına sen buraya gelip durduğunda bu adam geri vitese takıp sana gelmeye başladığı zaman görmüyor seni. E ne yapacaksın? Fred Çakmaktaş gibi geriye mi iteceksin?
Geri geri gidemeyeceğim.
Gidemeyeceksin.
Gidemeyeceğim.
Çarpacak.
Tam o konudan bahsedecektim. Hani bu araçların arkasında genelde dururuz. Büyük panel van tipi camı olmayanlar görmez ya. Geri geri geldiğinde yapacak hiçbir şey yok. Motoru bırakıp kaçmak tek yapılacak olan şey.
Kesinlikle. Aynen öyle. Aynen. O yüzden dediğin gibi aradaki mesafeyi ayarlamak özellikle hareket halindeyken bu da burada çok güzel, güvenli gözüküyor. Ha burada birazcık daha güven yana kaçarsın.
Evet.
Bir şey olur eğer duruyor, durma senaryosuysa. Ama düşün yani şurada giderken bile Ben aynayı görmüyorsam o da beni görmüyor zaten. Bu onun en güzel sağlaması. O yüzden sürücülerin, otomobillerin, kamyonların aynasını biz göremiyorsak bu da onların bizi göremediği anlamına geliyor. Ona göre hareket etmek gerekiyor.
Aynen. Ama genel olarak şu Peugeot Twit'in takip mesafesi uygun gibi geldi bana. Doğru mu hocam?
Ee, süratle, şimdi onu da biliyorsun iki saniye olayımız var.
Ha.
bin bir, bin iki ve normal normal koşullarda takip mesafesi bu oluyor.
bin bir, bin iki.
Burada saatte onla gidiyorsa bin bir, bin iki düşük sürat için güzel bir takip mesafesi. Ama yüzle gidiyorsa bu çok yakınız.
Tabii, aynen. O zaman hızımıza göre takip mesafesini ayarlıyoruz.
Çok yakınız. Aynen. Çünkü o aynen yüzle giden, o yüzden e, sürat değişken olduğu için on metre yirmi metre telaffuz edemiyorum sana.
bin bir, bin iki sistemi.
bin bir, bin iki. Çünkü yüzle giderken otuz metreye denk geliyor belki.
Hı hı. bin bir, bin ikiyi de bütün izleyicilerimiz biliyordur. Ehliyet alırken öğretilen temel şeylerden bir tanesi. O yüzden onun detayına çok girmeyelim.
Tabii tabii. Yok.
Ben hazır şu şeyi kurmuşken hocam, sen şu setup'ı ayarlamışken e, şeyi sorayım sana.
Evet.
E, çok aslında tartışma konusu bu. Sen hem Japon sistemi hem İngiliz sistemini de biliyorsun ya.
Evet.
Yani bütün sistemlere hakimsin ya.
Yok estağfurullah. Yani biliyorum diyelim.
Burayı bir akış varsayalım. Ben motorumla gidiyorum. Ee, evet, kör noktasına girmedim. Veya e, tamamen arkasına yakın mesafeyle gitmiyorum. Aracın neresinden takip edeceğim? Burası da şerit. İki tane beyaz şeridin ortası. Aslında konumlanması doğru bana göre.
Hmm. Hmm. Evet.
Önümde de bir araç gidiyor. Bu aracın sol tekerinden mi, sağ tekerinden mi, ortasından mı? Şeridin ortasından mı?
Şimdi şöyle, ne güzel bir şey sordun. Tek şeritli bir yolda ya da üç şeritli bir yolda biz hangi şeritteysek en ideali orada önümüzde giden bir aracın sol lastik izinden gitmek deriz. E, niye?
Her yol için geçerli mi bu hocam?
E, üç aşağı beş yukarı. Abi şimdi bir şeyi anlatırken genellemem gerekirse öyle.
Tamam, genellersek böyle.
Evet.
Tamam.
Şimdi çünkü durduğumuzda kalktığımızda yolda giderken bütün kamyonların, otobüslerin veya pislikler akan yağ, su motor ortada olduğu için ortadan akar. O yüzden bir kere ortadan gitmiyoruz. Sol ya da sağ tekerlek çizgisini tercih ediyoruz. E şimdi bu makine sollama olsun, bakış olsun daha avantaj gösterdiği için sağ tarafa göre sol tekerlek çizgisinden takip etmek ya da asfalttaki şeridi, yoldaki şeridi üçe bölüp üçüncü, sol üçüncü çizgiden seyretmek ya da kulvardan e, diye bir genellememiz var. Ama dediğim gibi e şimdi burada gidiyorum. Burada bir yağ varsa ya da yol burada daha parlak, kaygan gözüküyorsa, çukurlar varsa soldaki üçüncü kulvarda böyle bir şey yok. O zaman tabii ki konumunu değiştireceksin. Genellemiyoruz. O anki durum. Önce güvenlik. Güvenlik balonunu oluşturduktan sonra sana motosiklet kitaplarının öğrettiği kuralları uygulayabilirsin. Ama önce güvenlik balonu. Ha, güvenlik balonundan kastım öyle bir e, kafanda e, Düşüneceğim bir balondan ziyade yani güvenlik. Önce burada yağ varsa yağdan kaçtım, geldim.
Ha, ha, o, ha anladım.
Koşullar, sürüş koşulları ideal.
Kendi defansif kullanım aslında.
Aynen. Ondan sonra ne diyor? Mesela sağ viraj varsa maksimum görüş için sola konumlan. Uyduruyorum. Bunları işleyeceğiz seninle. Sol virajda böyle sağa gel ki önceden virajı ok. E şimdi ama gidip de yolun kenarı pislik, çamur, çerçöp varken gidip ben ta sağda refüje kadar yaklaşırsam maksimum görüş mü daha önemli? Benim burada can güvenliğim mi?
Evet.
Güvenlik balonundan kastım o. Koşulları oturt, güvenliğini sağla, sonra motosikleti maksimum görüş sonradan devreye giriyor. Onu demek istiyorum.
Peki bir ekleme yapayım hocam.
Bunda da aynı. Yap.
Ama sizin söylediğinize katkı anlamında bu. Sol tekere yakın gitmek daha avantajlı dedin ya. Bunu evet. Bir genelleme olarak kabul edelim.
Evet.
Ben buna şöyle bir ekleme yapayım. Arkadan bir araç geldiğinde otomobil, kamyon, tır. Ben eğer öndeki otomobilin sağına yakın seyredersem veya ben küçük bir aracım sağdan sağdan ufak ufak gideyim dersem arkadan gelen otomobil benim soluma geçmek isteyecektir.
Öyle güzel. Sen bir motosikletsin, inceciksin, maalesef tecavüz oluyor. Bu şerit benim, bu alet burada mı? İster bura bomboş olsun, ister bura bomboş olsun, hiçbir araç ben motosikletim diye buraya girmeye hakkı yok. Ama sen, yani şimdi bu bir eğitim meselesi, genel kültür meselesi. Sen bu buradan gidersen şeridin en sağından, arkadan hızlı gelen bir kendini bilmez, seni kale almayıp, kale alınmıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Buraya gelecektir, yanına girecektir ve tehlike teşkil edecektir. Çok doğru. O yüzden nispeten şeridin sol tarafı böyle düşündüğün zaman aslında ortası daha mantıklı bir hale geliyor.
Evet, aynen, aynen.
Anlatabiliyor muyum? Koşullar çok önemli. Koşullar neyi gerektiriyorsa. Bir gözün zaten ara sıra aynaya gidiyor. Arkadan böyle iyice beni yaklaşıp taciz eden biri varsa ortada kal. Sağa veya sola geçme, ona kapı açıyorsun demektir. Anlatabildim mi? Öyle değişken ki. E şimdi trafiğin içerisinde yolun, asfalt, karayolu, ışıklar, insanların, araçların, trafiğin bu kadar değişken olduğu bir noktada şeridin burasından gideceksin, yolun burasına konumlanacaksın demek kadar saçma bir şey yok.
Yok. Şimdi kör noktayı, araçların kör noktasından bahsettik. Ee, şeridin neresinden takip edeceğimizden bahsettik. Bir de son olarak şeyi sorayım hocam size. Orada da ayrı bir setup kuralım isterseniz. Kırmızı ışıkta nerede duracağız?
Nerede? Kırmızı ışıkta nerede? Uuu, bu da güzel soru. Peki.
O zaman bir kırmızı ışık bulalım hocam.
Tamam.
Onu ayarlayalım.
Onu ayarlayalım. Burası kırmızı ışık. Üç tane kukan var. Bir iki şeritli bir yol. Bir aracımız var. Şu an için burada araç olmadığını farz ediyorum. Ve sen geliyorsun. Bana sen Selçuk nerede durur bir göster bakayım.
Hocam şöyle yaparım. Kesinlikle burası boş diye ortasına girmem. Buraya da araç gelebilir mantığıyla iki aracın ortasında konumlandırırım kendimi.
Eğer burada araç varsa diyorsun.
Araç varsa.
Tamam.
Hayır yoksa da bunu yaparım. Burada ortada durmam asla.
Peki ya da peki başka bir alternatifin var mı?
Ya da şu kukalar kaldırım olarak varsayarsak buraya gelecek aracın sağında olacak şekilde.
Tamam. O zaman oradan konuşalım. Ben orayı daha çok seviyorum. Orayı alsana.
Tamam.
Konum olarak çünkü burada burada iki arada bir derede kalıyoruz birazcık. Yanlış mı değil ama çünkü Oraya al. Bana şimdi söylesene. Burada şerit varken ya bura ya ora, niye buraları tercih ettin?
Hocam sebebi şu. Eğer buraya bir otomobil gibi, bir araç gibi gelip de tam ortasında konumlansaydım, arkadan hızla gelebilecek, ışığı görmemiş bir araç bana çarpabilirdi.
Telefonuyla oynuyor olabilir, bir şey olabilir.
Bakalım, evet aynı şekilde.
Çarpabilirdi, evet.
Bir de ikinci olarak ben işin biraz böyle psikolojik tarafına da bakıyorum.
Peki.
Arkadan gelecek herhangi bir otomobil motosikletleri aşağıladığı için, küçümsediği için ben burada şeridin ortasında konumlanıp durduğumda arkadan belki beni taciz edebilir.
Ha, taciz atışı. Peki, ona da eyvallah.
Ya herhangi bir sürtüşmeye girmemek adına ya kendimi sağa ya da iki aracın ortasına, arkamı boş bırakacak şekilde.
Hayır. Çok doğru. Argüman şu. Şunu tartışırım seninle. Normalde bir önce hep şeridimizde Hah. yanımıza gelip bizi sıkıştırmasınlar diye şerit ortasında duruyorduk ya. Ama şimdi sağa sola kaçıp adamın yanımıza dibimize girmesine müsaade ediyoruz. Ama işte bu bu noktada yapılabilecek bir şey. Ve nedenlerini saydın şu anda.
Ha.
İşte bu hayır, hayır, istisnai bir durum bu.
Ha doğru mu hocam? Başka bir şey var mı?
Evet. Buraya yerden göğe kadar katılıyorum. Arka, burada araç yoksa ve ben bu ışığa geldiysem, bu şeridin burada duruyorsam, oraları tercih etmediysem bir nedenden dolayı, olması olmazsa olmaz bir şeyimiz var. Bu buraya geldiysem. Bu bir tartışma konusudur, efsanedir. Işıklara geldiğimiz zaman motosiklet boşta mı olacak, debriyajda mı olacak bir de.
Hmm. Çok güzel hocam, evet.
Şimdi bu öyle önemli bir şey ki. Hele burada çok güzel örneğini verdim. Ben geldim burada duruyorum. Takılıyorum. Aynaya bir bakıyorum, baba deli fişek gibi geliyor. Görmemiş. O yüzden bir kere bir, bir göz aynada olacak. Kendini bilmezler için. Ya da telefonuyla oynayanlar için. Gelip sana altmışla arkadan vurması, yani vurma, bunları tartışmak istemiyorum. Kötü.
Hı hı.
O yüzden her zaman ışıklarda durduğumda bir göz aynada, elim debriyajda, motor birinci viteste, sol ayağım aşağıda, ikisi de böyle değil.
Hı hı.
Arka freni tutabilirsin, yokuş olabilir, her şey olabilir.
Skutersa ona göre tabii. Skuter'ı dışlamayalım burada.
Tabii, tabii scooter, hayır hayır. Scooter'da da aşağıdasın, elin bir elin frende, bir gözün aynada.
Aha.
Baktım biri gerçekten böyle deli fişek gibi geliyor. O yüzden ayna çok önemli. Hemen aç gazı, sağa bir yere kaç, kaçabilesin diye. Şimdi o yüzden işte durduğu zaman debriyajı çektim mi, e, motor çok ısınıyor, debriyaj hmm. hararet. Hayır abi, yani cam, debriyajı bitiriyor onu.
Debriyajı bitiriyor, balatayı bitiriyor falan.
Hayır hayır hayır. Bu gerçekten çok önemli. Şimdi onu gördüğün zaman bu sefer ayağın bu burada, bu havadaysa, ay dur debriyajımı çekeyim, ay bire takayım bakayım dediği zaman ne gitti, ne reaksiyon kaldı, ne zamanı kaldı. Allah korusun temas yaşandı.
Peki o zaman bu, bu söylediğin hocam burada durulabilir anlamında mı algılayalım şimdi?
Hayır, en, şunu demek, şuradan girecektim mevzuya, bu bilgiyi vermek için. Böyle bir yerde durduysan da ve arkan açıksa, arkanda araçlar yoksa bir gözün sürekli aynada birinci viteste kaçmaya hazır bekle diyorum.
Hmm.
Burada daha rahatsın ama bu da şu anlama gelmiyor. Buraya geldiğin zaman aa, boşa alıp motoru kapa, bekle, sigara yak demiyorum.
Burada boş alabilir miyim? Ha.
Burada da aynı şeyi yapacaksın da burada kaçınılmaz.
Hmm.
Kırmızı ışıklarda birinci vites, el debriyajda her an hareket etmeye hazır bir şekilde bekliyoruz. Bunu tartışmaya açık bir konu değil. İşte burada bu siyah ve beyaz. Bugüne kadar hep grilerden konuştuk. Kırmızı ışıkta arkadaşım bir de duracaksın.
Ha, süper. Harika tanımlama oldu hocam.
Can güvenliğin için çok önemli.
Evet. Peki ben bir ekleme yapabilir miyim hocam?
Olmaz.
Peki. <laughs> İki aracın ortasında durursak, konumlanırsak kesinlikle ve kesinlikle iki aracın da bizi görür pozisyonunda bir yerde durmamız gerek.
Kör nokta olayımız vardı ya, aynen yani bunun şurasında kalırsan belki görmeyecektir seni yani.
Evet. Çünkü evet.
O yüzden.
Bir de bizim vatandaşımız yeşil sarı yanar yanmaz gaza asıldığı gibi gitmeyi sevdiği için yani sen yeşili görüp de hareket edene kadar ezilebilirsin orada.
Tabii tabii tabii. Şimdi tabii ışıklı herkes Lewis Hamilton abi.
Tabii.
Yani direkt topuk.
<laughs>
Aynen öyle, çok haklısın. Şimdi bir de son bir şey daha söyleyeceğim. Burada da nereyi tercih edersin dersen en azından saat bir tarafın boşluk olsun diye burada da araç olduğunu farz et. İkisinin arasında sandviç olacağım ama burada şurayı tercih ederim.
Ha, daha mantıklı.
Bu tarafın boşta, belki de kaçabilirim. Kaldırım olur, kaldırıma daha yanaşabilirim kafasında ben genelde şurada daha fazla hareket alanı olduğu için bu bölgeyi seçiyorum. Bura yanlış değil
Hmm. O zaman sıralayalım. Bir, sağ taraf. Işıkların en sağı. İki, iki aracın ortası veya üç araçsa üç aracın.
gibi. Yani şeride göre değişir tabii.
Evet, orta.
Orta diyelim.
Üç, zorunluysanız, mecbursanız da şeridin ortası.
üç. Yani geldim, evet durdum burada ama bu sefer de dediğim gibi her an kaçmaya hazır. Budur.
Süpersin hocam. Başka bir tüyomuz var mı bu konuyla ilgili?
Bununla ilgili söyleyecek bir şeyim yok. Buradaki bir, bir, vites birde, el debriyajda, göz aynada çok önemli.
Ha, o çok önemli. Aynen. Bu arada D C T şanzıman kullananlara bir uyarı. Eliniz hep frende olsun. Çünkü evet. Çok başına gelmiş insanların. Hani D modunda açık. Yanında çocuk geliyor, gazı çeviriyor. Nasıl olsa boştadır veya debriyajdadır diye hop diye gidiyor falan.
Hop.
O önemli, ona dikkat edin.
Evet, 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 evet.
Hocam çok teşekkür ederim. Bu da çok güzel bir bölüm oldu. Kapalı alan eğitimlerimizi hemen hemen tamamladık. Eğer uygun bir hava şartı bulursak bir cimkana yapalım artık.
Cimkana, öyle bir cimkana yapacağız ki böyle bağırtacağım seni.
<laughs> Ya süper. Harikasın hocam.
Öğrendiklerimizin on dördünü de on beşini de her kaç tane ne yaptıysak hepsini efektif olarak kullanman gereken bir bölüm ve cimkana parkuru çıkaracağım sana. Çok da eğleneceğiz.
Yolların hastası, Cimkana'nın ustası Burak Hoca ile birlikteydik.
Vay!
Kapalı alan eğitimlerimizi tamamladık. Bu zamana kadar eğer izlediyseniz ve faydalandıysanız bu bizim en büyük mutluluğumuz olur. Bütün amacımız çünkü motosikletçiler bu işten faydalansın da.
Kesinlikle öyle.
Bu nedenle Motorcu Dostu Aytemiz'e adı üzerinde bakın, Motorcu Dostu Aytemiz'e canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bu projemize destek oldukları için. Başka bölümlerde, başka bilgi verdiğimiz, aktardığımız bölümlerde tekrar görüşmeyi diliyorum.
Yollara çıkacağız.
Yollara çıkalım hocam.
Çıkalım değil mi?
Çıkalım.
Bence çıkalım mı siz de? Ne dersiniz? <laughs> Çıkalım, çıkalım. <laughs> Görüşürüz.
Hoşça kalın.